Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çilekli dondurma yapıyoruz. Buyurun malzemelere geçelim. Öncelikle bir kilogram çileklerimi suya koydum, on beş dakika beklettim. E, tuzu, pisliği güzelce iki üç defa sudan geçirdim, yıkadım. Şöyle uçlarını hepsini kestim. Şöyle bir bardak şeker, bir bardak süt, iki paket krema. Çileklerimi öncelikle yarısını robotumun içine aktarıyorum. iki üç dakika bu şekilde robotumuzdan güzelce geçiriyoruz. Bakın şöyle olmalı arkadaşlar. İyicene ezdik çileklerimizi. Çileklerim organik. Bir bardak şekerimizi ekliyoruz. Şekeri eriyene kadar üç dakika en azından bu şekilde e, çırpıyoruz. Ardından sütümüzü ekliyoruz. Onu da aynı şekilde üç dakika çırpıyoruz. üç dakika sonunda iki paket kremamı ekliyorum. Bu çilekli dondurmayı yaptık arkadaşlar. İnanın tadını doyamadık. Ben çileği kesinlikle sevmiyordum ama bu şekilde e, çok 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 hoşuma gitti ve artık e, bundan sonra çilekleri yiyeceğim, yemiyordum arkadaşlar gerçekten. Kremamızı ekledikten sonra beş dakika e, ara ara robotumu beklettim yanmasın diye. E, ara ara çalıştırdım. Tam beş dakika bu şekilde robotumuzu çalıştırdık ve kıvamını gösteriyorum. Bakın şöyle olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hiç kabından ayırmadan şöyle üzerine tam kapatacak bir kap buldum ve buzluğuma koydum. üç saat sonunda bakıyoruz. Şöyle kenarlarından donmaya başlamış. Şöyle kaşık yardımıyla buzlarını kırıyorum. Dondurmamızı ne kadar e, karıştırırsak, buzlarını kırarsak, çırparsak daha güzel oluyor arkadaşlar. İyicene çırptıktan sonra e, buzluğumun içerisine tekrar koyuyorum. Kapağını kapatarak. Tekrar üç saat sonunda dondurmamıza bakıyoruz. Biraz daha donmuş. Tekrar buzlarını kırmak için bu sefer havanla vuracağım. Havan yardımıyla iyicene buzlarını kırıyorum.
Şöyle kaşıkla çevirerek her tarafına, tabi hepsini ekranda yapmadık arkadaşlar. iki üç dakika böyle rondodan da iyice eziyorum. Dondurmamızı iyice böyle buzlarını parçalıyoruz. Şimdi rondomu çıkardım. Bakın kıvamı güzelleşti. Tekrar üzerini düzelterek buzluğuma gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar iki saat sonra çıkardım. Çok hafif donmuş. Ne kadar sık çıkarıp karıştırırsak böyle havanla vurarak dondurmamızı güzelleştiriyoruz aslında. iki dakika böyle havan yardımıyla yaptım. Buzlarını kırdım. Bakın kıvamı çok güzel. Son bir kez daha buzlu kısmına koyuyoruz dondurmamızı. Ve dondurmamız oldu arkadaşlar. Şöyle zor çeviriyorum kaşıkla. Tekrar iyicene havanla her yerine buzlarını kırıyoruz. İçerisinde buz da kalmadı arkadaşlar. Bakın. Dondurmamızı görüyorsunuz. Çok güzel, muhteşem. Şöyle dondurma kaplarım vardı. İçerisine koydum. Çocuklar bu şekilde çok beğendi. Geri kalanı da şöyle kaplarımızın içerisine koyuyoruz. Çocuklarınıza doğal bir şekilde mutlaka yapın arkadaşlar. Gerçekten vazgeçemeyeceksiniz. Bir daha dışarıdan dondurma almayacaksınız. Yapımı zor görünüyorsa da zor değil kesinlikle. Evet, dondurmamızı görüyorsunuz. Geri kalanı da buzdolabımın içerisine koyacağım. iki üç gün yedik arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sizler için tadına bakacağım. Dondurmamız nasıl olmuş? Bismillah. İnanın tadı harika. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.